Attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Bizde balık bol, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Çektim paparoza, yatak Arizona gibi yaptım peki olma. Geçeceğim baritona, şimdi kaç benden ama saklanma. Çekemem hiç bana nazlanma. Geçtik çoktan o yollardan kızım, umrumda olmaz durmazsa. Geçer gönlüm Jordan'dan, onun da gönlü var bende. Döner üstüme tüm ışıklar, bitmez asla eğlence. Bizde balık bol, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Bizde balık bol, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Sildim attıma kalmadı kontak, İstedi beni tabi biliyordu ondan. Şimdi abim neredeyse ben orada, ama nasıl eğleniyoruz hiç sorma. Her mekana bırak yüklü miktar, yetmezse bahşiş iste tekrar. Öyle bakarsan dayanmaz ekran, kızım kapat abim telefonda.
Ultim hazır.
Alo Can, nasıl gidiyor?
Hiç yok stres, tam vaktinde. Hep cepte cash, yok kart bizde. Verdiklerim gelir bana geri geri, ezik herif delik delik eder seni dediklerim. Kekelemem kelimemi bilemezsin kalemimi kuvvetini kudura.